Ve sonunda 6. sınıf kanalımız açıldı Tonguç Evladım. Hayırlı uğurlu olsun.
Oley!
Aynen, tebrik ediyorum seni. Tonguç Evladım, 6. sınıf kanalına hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk hocam.
Ayağınla uğurlu geldin. İnşallah tabii boş gitme diyoruz. Abone olmayı da unutma.
Hemen ders anlatacaksınız değil mi hocam?
Şimdi bir kere bize biliyorsun ki bir sürü yorum geldi. Ümran Bayseçkin Seçkin dedik, hemen söyle bakayım bana.
6. sınıf kanalı isteyenler +1 lütfen.
Ümran evladım ne yapıyorsun?
6. sınıf kanalı isteyenler +1.
Ceylin Yarar demiş ki.
6. sınıf kanalı için ne olur?
Hasret Yılmaz demiş ki.
6. sınıf kanalı için aradım bulamıyorum.
Aynen, süper. Biz de bu yorumları dinledik ve bir anket yaptık. Sonra dedik ki 28 bin tane oydan %60'ı evet çıktı. Tamam, güzel ama biz yine de bir şey olmak için bu videoya 10 bin like gelirse kanal açacağız dedik.
Evet.
Sonra gerçekten de 12 bin tane like geldi.
12.000 like.
Böyle neredeyse bir hafta bile değil. 5-10 günde, 5-6 günde bu kadar like geldi. Ve sonra dedik ki biz de artık açalım da artık bu kanalı.
Söz vermiştik değil mi hocam?
Ve söz verdiğimiz için bu kanalda neler olacağını hemen sonra söylüyorum Tonguç'um. Konu anlatım videolarımız olacak. Yani senin 6. sınıfta zorlandığın matematik, fen, Türkçe, sosyal, İngilizce bu derslerden konu anlatım videolarımız olacak.
Ben bedende de zorlanıyorum hocam.
Tabii bütün konuların detaylı anlatımı tonguçakademi.com'da ama bunların bu 6. sınıf kanalda canlı yayınlarla da güzel bir konu anlatımı yapacağız sana. Her hafta bir kere canlı yayın yapacağız ve rehberlik videoları da var Tonguç 6. sınıf kanalında. Ve tabii ki herkesin çok istediği programlar.
Oley!
Mesela bak 7. sınıf Mart programında böyle teker teker her gün ne yapılacağını, hangi kitaptan ne çözüleceğini, ondan sonra işte hangi derse çalışılacağını, hangi gün canlı yayın olduğunu, hangi gün konu anlatımı olduğunu ve benzeri buraya yazmıştık.
Kız kanallar çatlasın hocam.
Aynı şekilde 6. sınıf içinde programları Instagram'dan yayınlayacağız.
Nereden indireceğiz hocam biz?
Hiç merak etme, 6. sınıf programlarını ve 6. sınıf kitaplarımızı biliyorsun. İşte 06'ya sözel, 06'ya sayısal var. Tüm dersler soru bankası var. Dörtlü motivasyon, 6. sınıf denemeleri var. Ondan sonra akıl haritaları, akıl notları, bunların hepsi Tonguç Mağaza'da var zaten. 6. sınıfta sınıf anahtarı sistemimizde var. Burada da işte düzenli ve detaylı konuların anlatıldığı ve bütün senenin konularının daha en başından ulaşabildiğin 6. sınıfta da işte paketin de olduğu, akıl haritalarının da olduğu mükemmel bir paketimiz var.
Bu nerede hocam?
Bu da tonguçakademi.com'da. Ama sonuçta artık bu kanalda seninle beraberiz ve bu kanalda beraber ta 6. sınıf, 7. sınıf kanalı var zaten biliyorsun.
Evet.
8. sınıf kanalı var, 9 var, 10 var. İnşallah sen gelinceye kadar zaten 11, 12 hepsi olacak ve üniversiteye kadar mükemmel bir şekilde Tonguç'la hem eğlenerek öğreneceksin hem de derslerinde çok başarılı olacaksın diyoruz.
İnşallah hocam.
Unutma Tonguç'um, abone olduğun zaman ilk bildirimleri sen alıyorsun ve videolarımızı, canlı yayınlarımızı, rehberlik videolarımızı, yorumlarımızın hepsini takip edebiliyorsun. O yüzden abone olmayı unutma Tonguç. Ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla. Hadi bakalım evladım.